Evlendiğinde zorlanacaksın. Belki de sana iyi gelecek. Biraz durman lazım. Bir dur.
Ben duramıyorum da yanımdakini de sürüyeceğim gibi geliyor yavaştan. Biz şu anda öyle gidiyoruz.
Yapma kızın canını çıkartma Allah aşkına. Ben durdum mesela. Yani benim durmuş halim bu. <laughs> Duruldum.
Yani şu nişanlık sürecinde birkaç zaman birlikte vakit geçirdik. İşte arada hafta sonları geliyor, annem de kalıyor falan. Alışverişe çıkıyoruz beraber. Ama şu an anneme neysem ona da oyun birazcık. Bayramda falan alışverişe çıkıyoruz. O mesela böyle bakıyor, aşkım şu çok güzel, şu kombin, şu şunu. Hadi sen bunları bir dene. O giyiyor soyunu, evet çok güzel olmuş, evet çok güzel olmuş. Şimdi onun tarzı biraz daha farklıydı, benim tarzım. Şimdi şöyleyken komple benim tarzıma geçiş yapmış durumdayız. Ama o da çok memnun bundan. Ben öyle düşünüyorum yani.
Hayır, ben şimdi şeyden korktum. Evlendiğinizde, düğünden sonra evinize geçtiğinizde şu koltuğa oturma, bu koltuğa oturma durumları olacak mı?
Ya oturma değil de oturduktan sonra benim evdeki bütün koltuklarda örtüler var. Ben şimdi koltuğu mağazada...
Hiç sevmiyorum örtü.
Ama öyle değil, polar tarzı sakın düşünmeyin. Öyle alıyorlar ya, ne alırsam bir...
Bak nasıl pazarlıyor bak. Öyle düşünmeyin. Nasıl düşünelim?
Ama şimdi en nefret ettiğim şey koltuk örtüsü seriyorlar.
Evet, sevmiyorum koltuk.
Koltuk al, üstündeki mor. İçeri girdim mi tam bir çiftlik çarşısı. Ben koltuğu yaptırırken koltukçuya diyorum ki bu koltuğun kumaşından bana 5 metre fazla kesiyorsun.
Koltuğun renginde mi?
Ona da aynısından örtü dikiyorsun diyorum. Onu ben böyle hani sınıflarda eskiden masa örtüsü geçirirdik ya.
Belki karın istemeyecek örtü.
İşte ben de bunun önüne geçmek için evlenmeden bütün evi düzdüm.
Yeni gelin yani. Salına salına gezecek evin içinde.
Ama işte...
Eşyaları beraber mi seçtiniz?
Yok, ben evi evlenmeden hep düzdüm zaten. Misafir yemek takımından su bardağına, çay kaşığından perdesine, yatak örtüsünden seccadesine kadar her şeyi nizamlı, intizamlı, yıkanmış, ütülenmiş, yerinde hazır onu bekliyor.
Şimdi gelinimin ismi ne?
Gamze.
Gamze. Peki Gamze bozulmadı mı buna? Kendi istediği bir koltuk takımı ya da bir sehpa ya bir şey, yatak odasını kadın kendi yapmak ister.
Yani ben onu başka türlü mutlu ettim. Onun istediklerini de ona aldım ama... <laughs> Yani nasıl söyleyeyim şimdi? Dedim ki aşkım bu benim tarzım. Ben bunun içinden çıkarsam psikolojikmen çok etkilenirim. Büyük bir çöküşe girerim dedim.
Bak bak duygu sömürüsüne bak.
Şimdi o da az çok benim Kadir Ezildi olduğumu...
Duygu sömürüsüne bak. Gamze, aa, sen de peki mi dedin?
Yani kadınlara nasıl yaklaşacağımı çok iyi biliyorum. Duygusal anlamda biraz böyle kendimi acındırdım.
He.
Ben çok mağdurum, değişemiyorum, ayaklarına yattım. Ondan sonra büyük de bir aşkla yaklaştığım için başını da biraz döndürdüm.
He.
O arada alabora olmuşken zaten evet dedi, biz yola çıktık. Ama <laughs> benden çok etrafı hep onu uyardı.
<laughs> Alabora olmuşken.
Bak Kadir'le evleniyorsun, emin misin? Bak o çocuk manyak, emin misin?
Çok da güzel bir kız. Çok güzel yavrum.
Su gibi maşallah.
Bak bak o da böyle bir.
Ama ben zaten kötü bir şey almam. Hep söylüyorum. Eşyada, kıyafette, ben her şeyin iyisini beğenirim, güzelini seçerim.
Sen durdun, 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 turnayı gözünden vurdun.
Aynen öyle.
Öyle diyelim.
Ben ona şişe bebeği diyorum.
Böyle şimdi gezmeye giderken ben eşimin süslenmesini çok seven biriyim.
Aa. Ha.
Hep diyordum ben evleneyim, eşimin kolları bilezik olsun, parmağında yüzük böyle şıngır şıngır gezsin.
Şıngır.
O böyle evde beş sıktıkça ben onun sesini duyayım. Şıngırtı sesini duyayım.
Evde gezdikçe Gamze bir gel 2 dakika girer mi?
Benim için...
Alabilir miyim 2 dakika?
Tabii tabii buyur, estağfurullah.
Gelir misin yanıma? Ay çok güzelsin, bir dakika. Gelinimi şöyle alacağım. Bakayım şıngır şıngır yap kollarını.
Özellikle tek kol... Annem diyor ki niye tek koluna taktırmıyorsun? Şıngırdamıyor. İki elinde şıngırdamasını daha çok seviyorum evde.
Şimdi biraz daha takılması lazım.
Bunlar gezmelik, düğünlükler evde.
He.
Takım takım. Onlar da takım takım.
Gezmelik. Ay.
Spor daha şey.
Gamze ne yapacaksın sen böyle? Biraz işin zor.
Zor. Çok zor.
İkimiz de bunun farkındayız ama biz bunu göz önüne alarak yola çıktık.
Ama sen de hayır denilecek bir çocuk değilsin ya. Burada beni bile ikna ettin sen bak.
Seni de ikna et.
Etti değil mi?
Bu arada Seda Hanım, Gamze kesinlikle evlilik düşünmeyen, şu zamana kadar gelen bütün görücüleri hiç eve kabul etmeden direkt reddeden ve ilk defa böyle bir ilişkinin içine giren biri, bütün aile, dost, herkes nasıl yani Gamze evleniyor mu dediler. Ve benim ikna etmem de çok zor oldu açıkçası.
Ay maşallah.
Hakkımızda hayırlısı diyelim inşallah buraya kadar ama şişe bebeği dediğim kadar yok mu işte?
Evet. Evet. Ay tabii şişe bebeği niye ama kutu bebeği değil de şişe bebeğini.
<laughs> Ama ben hep böyle deterjan şişeleriyle meşgul olduğum için hep ağzımda bir şişe bir şişe.
Ben de kutu bebeği diye biliyordum.
Ben de şaşırdım hani bana da derler ya tabii gençken daha diyorlardı kutu bebeği gibi, kutu bebeği gibi.
Kutu bebeği.
Şişe bebeğini ayol.
Cam şişe içinde fanus gibi o benim öyle gözümün önünde hep. Ben onu süslendiriyorum, giydiriyorum. Hep evde bunu izlemeyi seviyorum. Gezerken de mesela yan yana geziyoruz. Hep ona bakıyorum böyle.
Ay ne güzel ya. Güzel seviyor bak.
Evet, çok güzel seviyor. Gerçekten beni öyle etkiledi.
Evet. Bunu söylemesi de çok önemli.
Yok ama ben hep dedemden de öyle gördüm. Yani dedem hep derdi ki bir erkeğin iyisi hanımına değer verenidir derdi. Ve dedemle anneannem bir sene arayla vefat ettiler. Birbirlerini çok seviyorlardı. Yani ben aşkı dizilerden, filmlerden değil, direkt onlardan öğrendiğim gibi öyle devam edeceğim inşallah.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Peki hayatım, çok teşekkür ederim beni kırmadığın için Gamzeciğim. Çok zarifsin, çok kibarsın. Evde asla siyah çorap giydirtmiyormuşsun. Niye? Ben siyah çorapla geldim, ne yapacağız? Çorap mı değişeceğiz?
Başım gözüm üstüne halıları artık silkelerim, süpürün bir şekilde bir şey. Evime Seda Sayan gelmiş, çorabımı dert edeceğim. <laughs> Ama şöyle Seda Hanım, siyah çorap çok hav bırakıyor. Ve benim evdeki halılarım hep beyaz. Bir zaman sonra halının üstünde bir ince bir tabaka oluşuyor siyah çoraplardan dolayı. Bunu ben kardeşimle çok geçiyordum aynı evde yaşarken.
Siyah çorap.
Siyah çorap havı kalıyor halının üstünde. Ve beyaz halı kirlenmiş gibi bir grileşme yaşanıyor.
Heh.
Ve ben kova bir su yapıp halı fırçasını içine batırıp fırçalamak zorunda kalıyorum.
Bak bende bunlar yok. Ben böyle arıza değilim yani.
Halı saçaklarını tarayıp aynı boyutta kesip saç spreyi sıkıp böyle dik dik durmasını çok seviyordum mesela.
Onu yapıyorum. Oradan sıkıldım, saçaksız alıyorum.
<laughs> Overlocklu düz direkt.
Halıları kaldırdım toptan.
İşte onu hiç yapamıyorum. Şimdi buraya gelmeden önce dün 3 tane halı yıkadım.
Dün misafirlerim vardı, kahvaltı komşularımı çağırdım.
Heh.
Ben patates kızartmam evde. Kızartma hiç yapmam. Balık malık hiç öyle şeyler kızartmıyorum.
Kokar.
Zaten kokuyu hiç sevmiyorum. Apartmandakiler yemek yaptığı zaman çelik kapıyı bantlayasım geliyor. O derece yemek kokusunu hiç sevmiyorum. Şimdi herkes de diyor ki evleneceksin, evde nasıl yemek pişireceğiz?
Bak bak ne güzel halı yıkıyor. Ay inanamıyorum ya sana.
Aa, ay oraya mı çıkmış başımı gördüm. Canla başla.
<laughs> Ay oraya
Kapı önünde de halı yıkamaya bayılırım. En büyük sosyal aktivitem. Yaz olsun kolu komşu halı yıkayalım. Sonra 3 tane halımı yıkadım patates kızarttığım için.
Evet.
Tülümü yıkadım, camı mamı sildim güzelce. Ve uzun bir süre artık patates kızartmadım.
Komşular geldi değil mi kızartıldı o patates?
Onlara kızarttım. Bir de nişanlım da dün sabah işte geldi bana kahvaltıya.
Ha.
Onun için de kızarttım. Biraz da alıştırma yapıyorum yavaş yavaş. E şimdi bunun kaynanası var, kaynatası var, baldızı var.
Bak bak nasıl yıkıyor bak bak.
Bir de tahtayla çekerim, çekpasla da değil.
Oh. Evet.
Köküyle köküyle. O tahtalar da eve çamaşır makinesi aldığınızda içinden çıkan aparatlar. Atmam asla onları.
Gamze sen iyi düşündün mü çocuğum? Gamze bu iş çok zor annem ya.
Ama o genelde ben ona seyretiyorum. Yani seyrettiriyorum. Ben iş yaparken o beni izlesin.
Peki evde Gamze sen otur ben yaparım diyecek misin? Bu öyle yapacak ben sana söyleyeyim. Bırak kız salına salına geç sen. Demiyor mu? Ne diyorsun evde yap bakayım.
Öğren diyorum. Gel bak. Tencereyi böyle o var şey. Mesela o gün evde ben bulaşık yıkıyorum, onu görüntülü aradım. Tencerenin arkasını çevirdim. Bak dedim, beyaz sabundan dedim bir parça koparacaksın. Bulaşık teliyle bunun arkasını olacaksın. Yoksa bunun arkaları kararır çeliklerin. Sakın dedim makineye atma tencereleri altı.
6.
Alt kısmı beyaz sabunla terliyorsun. Ocak demirleri. En çok yağlanan şey ocak demirleri. Herkes nefret ediyor. Bulaşık makinesi atmanıza gerek yok. Beyaz sabundan bir parça bulaşık telinizle koparın. Ondan ovun kaymak gibi oluyor. E şimdi ben bunu ona aktarmazsam, ben işe gittiğimde o arkamdan nasıl iş yapacak? Bu sefer benim aklım evde kalacak.
Ha.
Biraz biraz alıştırıyorum ki bir de Gamze'ye en çok şey dediğim şey, aşkım ben iş yaparken ne olur izle. Bizimkilerle bir misafirliğe gittiğinde sen iş yaparken şunu bana demesinler. Gördün Kadir'in karısını, milleti beğenmiyordu bak o da beceremiyor. Bana dedim her şeyi dedirttir ama bunu sakın dedirttirme. Dün kahvaltıdan sonra mutfakta el bezi yıkıyor. Dedim aşkım bak bunu böyle aç, elinin ayasıyla sürte sürte sonra sık. Ha. Yani birinin yanında bez yıkarken bu şekilde yıka ne olur.
Ay daralırım ben.
TYT Türk YouTube hesabına abone olmayı ve bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.